Bunlar ölmez bence. Şunu koy, şunu zıplayacak bu adam. Bir. Bir. Gel. Kuruyan geldi ya. Kuruyan kili sayılmaz ama ölmedim sanırım. yetmiş beş atar mıyız? Atamadık. Kuruyan kili sayılmıyor. Şu an bir kilim var. Bak o kuruyan ol. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Selahattin Kantarca bir T L bağış yaptı. Beyler oraya ikinci kili yazın hemen. Yaz ikinci kili, ben de şu bağışı okuyayım. Streamlabs'e girelim. Oraya oha yine üçüncü kili yaz diyecektim daha üstten yukarıdan ırk geliyor ya. Okçuları öldüm herhalde. Puzcu kulüp, Moloko, Şek, Kangal mangal gelin lan buraya. beş vs bir okçu, sen bana mı vuruyorsun? Geber şu iki. Şu üç. Ben Domenico ya. Ya, ya olmadı o. Olmadı o. Olmadı o. Dayanır mıyız? Haydi dayanırım ben. Ben dayanırım. Şimdi sana bir dönüp spike atayım da feleğin şaşsın. Mana çekti. Yoksa kesmiştim. Öleceğiz lan. Lan dur lan, biz öleceğiz. Hayır. Hazır. Şimdi şu şekil aradan çıkar. Kalk siktir git buradan. Diğeri gelsin. Gelsin diğeri. İllüzyon geldi. İllüzyon savaşları başladı. Atma lisi üstüme gel arkadan. Şek miydi o? Filan diye bir ölebilirim bu arada. Tek yedi bu. Bu da öldü. Ben Aha beni bekliyor. Beni bekliyorlarmış. Beni mi bekliyorsun? Sikik geber. Kaç Murat, biri öldü. Kaç kaç kaç. Lan minor saltıkta değil. Lan lan. Sen de geber ulan. Geber ulan. Killeri sayın ha. Al sana Master yirmi. Sikik. Asas kritik bastım alisiyorum. D B. Gel asas vur, içimde asas var. Bakın. Geldi. Biraz kalabalık mı oldunuz ne ya? sekiz vs bir. Okçular. Lan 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 lan. <clears throat> Hayır. Ölebilirim. Okçular saldırıyor. Yayın ghostlamalar. Vol bir. Oğlum ghostlamayın şu yayını ya. Sikerim lan. Ben ton atınca üç kill geriye düşeceğim. Siktir gidin. <laughs> Çarı yavaşlamasını göze aldım ama ton atmadım. Hiç üç kill geriye düşmek istedim. Kuruyan buraya zıplayabilir beyler. Kuruyan karşıda beni bekliyor. Yayın ghostluyorlar. Sayın ha, killleri sayın. Beyler pusta sorun var. Red pot çekemiyoruz. Pusta sorun var. Red pot G G.
Şimdi geçebiliriz. Aa, çar yürümüyor. Şunu bir tek atayım da. Çar yürümüyor. Mecbur ton atmayacak mıyım şimdi ben? Öldü adam. Çar yürümüyor. Çarı yürütemiyorum. Nasıl olacak şimdi bu iş? Buga girdim. Çarı yürütemiyorum. Kule bulmam lazım. Öldüm. Amına koyayım ya. Kaldı son üç kilim. üç kere daha ölürsem G G sıfırlamıyor sana bu kaçmalar. Veysi kaçtı. Burada kim var? Burada Bay T G X var. Kalk siktiri git buradan, beni çıldırtma. Red pot çekemiyorum zaten. Sorun var bilmiyorum ki. Aha, bir kill daha geliyor. Bir kill daha geliyor. Kaçma içeri. Sen geber, kalk siktiri git. Daha ölmeyecek. Ölecek mi? Öldü. Malis geldi. Gel bakayım gel. Buff atıyor. Buff atıyor kendini. Şu gibi face. Baby face. Geliyorum baby face. Bekleyin beni. Domenico geliyor. Ve burada baby face farm yapıyor. Hayır. Hayır. Kalk kaybol git buradan, beni çıldırtma. Oraya bir kill daha yazın. Yaz oraya bir kill daha. Pusta sıkıntı var. Aynen. Dur. Siz de mi çekemiyorsunuz? Beyler, Kuruyan var burada. Buradan kimi? Şunu alıp kaçar mıyız? Bence Domenico kaçar yetmiş beşle. Bence Domenico kaçar. Şuna bir yetmiş iki. Kalk siktir git sen buradan, beni çıldırtma. Gel sen buraya. Sana bir ezik skill, sen de öldün. Kalk siktir git buradan. Priest lan. Olmaz ki ama ya. Kuruyan Kuruyan kili sayılmıyor. Ben bu kuruyan jobunun ta amına koyayım. Başka bir şey demiyorum. Beyler şu S C'mizi basalım. Şu sekiz dakika var. Onları basmayalım. sekiz dakika. Sağ tepede asas var. Bana arkama geldi. Şuradan ilerliyor. Gel bakalım Bay T G X yürek mi? Kalk siktir git buradan. Kalk lan, yatmaya mı geldin buraya? Kalk. Kalk. Düz. Beyler şurada birileri var. Siktir et onu. Arkamda asas var. Mon. Gel buraya Mon. Bir kill daha yazın oraya. Geber ulan. Ben Domenico. Kuruyan kim? Bizim kuruyanmış. Lan bir kitle birini. Oraya bir kill daha yaz. Düzgün yazın ha. yüz kill'i bugün alabileceğiz mi? Bakalım. Dediğimiz şartlara göre var yollar kovalıyor Domenico'yu. Nah yakalarsın. Solumda lan ne oldu? Lan aha bir asas kaçarken keseceğim. Kaçarken keseceğim. Bir kill daha yaz oraya. Atak kırmalı kesiyoruz. Kaçarken.
Oraya bir kill daha yaz. İllüzyon atan sikiyi keseceğim şimdi. Diğerlerine neyse bir şey de loop bitti. Onun da görünmezliği bitecek. Biraz daha kovalayayım. Bitti. Gördünüz mü? Loop atmak için durmadım. Çünkü adamın görünmezliğinin biteceğini biliyordum. Onun süresini bile biliyoruz hem de her şey mübahtır. Kuruyan hariç. <laughs> Şşş, bizim mage'i mi kovalıyorsun sen? Kalk siktiri git buradan geber ulan. Arka geliyor. Kalabalık geliyorlar. Ve M G D B... Lan kuruyan kilitleyecek beni. Hayır. Genelde biliyor, biliyordur çoğu kişi. yedide uyanmama rağmen bir kill daha yaz oraya. yedide uyanmama rağmen şey yapıyorum. Gelip burada gece yayın açıyorum. üç dört saat uykuyla dükkana gidiyorum. Çoğu zaman. Bunu sizin için yapıyorum. Bu arada bu adamın mage çekti. Ama boşa çektin mage. Bu adam yürek yemiş. Bir daha çek onu, geliyorum oraya. Çek bir daha. Çekecek bak, beni görmüyor. Çekecek. Çek. Çek lan, görecek şimdi. Dur onu gitmeyeyim, ona çeksin. Haydi gelmiyorum sana. Bu tarafa doğru gitmiş gibi yapalım. Oraya bir kill daha ekleyin. Çekecek okçuyu şimdi. Çek. Çekmedi mi lan? Priest çekti. Çek okçuyu. Okçuyu bekliyorum. Çek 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 okçuyu çek. Okçuyu çeker misin? Çek okçuyu. Çekti. Ama ölmüyor. Ölmüyor. D B geldi. S C bitti ya. S C'nin bittiği zamana bak. Hayır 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 hayır. F beşe geçip defans basmam lazım. Beyler burada. Aha kuryan senin ben kessem keseceğim lan seni. Ölmüyor. Ölmüyor. Deneyeceğim ama şansımı. Öldü lan. Geber ulan. Bu D B'ye de şu D B'ye de ben gördüm ama adamlar görmedi. Buna bir yetmiş beş atıyoruz. Kimi çekecek? Kuryan'ı çeksene bir daha keseyim. Kuryan bir daha ölecek. Vurun ölsün, vurun ölsün. Öldü, bende kaldı. Bir kill daha yaz. Bir kill daha yaz üstüne. Bak iki kill üst üste geldi. Kaçırmayın onu. Buradan üç kill geldi. Yazın onları. Beyler şu Rocco muhabbetini kapatın lütfen. Millet yayını izleyemiyor. Bak oraya bir kill daha yazın bu arada. Bu arada ben hala iki defa öldüm. Pardon. Kaç defa öldüm ben? iki öldüm. iki tane de şeyim var. Ee, neydi? Aynen iki defa öldüm pardon. Başka bir şey yok. Kuruyanlar sayılmadığı için. Sadece iki, iki, iki defa öldüm, haberiniz olsun. Sen de gel. İllüzyon atacak bak. Kaç kill oldu? Ben saymıyorum ha beyler. yüz kill challenge var. Yeni gelenler için söylüyorum. Kuruyan kill'i sayılmaz. yüz kill challenge. Challenge. Aa burada bir asas oğlum. Hepsi ne olacak? Boss taşı mı çıkacak? Ne olacak? Bilmiyorum ki. Kalk siktir git buradan, bir daha bana illüzyon atma. Kuryan kitleyecek beyler. Hayırlı olsun. Kitleyemedi lan Allah'tan. Beyler şuraya gidiyoruz. Şu adamlar beni kovalamıyordur inşallah umarım. Evet. Soldan illüzyon gelecek. Şu sağda birini gördüm. Şuraya koşuyorum. iki kill daha yazın. iki kill.
Bunun heli yetişti. Dur iki kill daha yazın siz yazın. Ben ölmem bunlara. Siz yazın şimdiden. Erkenden kill yaz oraya. Erkenden kill yaz. Biri geliyor. Gel. De birinci kill. Hazır olun. Hatta üç kill yazın. iki değil. Şuna bir yetmiş beş solda B P var. Siz görmemiş olabilirsiniz. Spike dönsün öyle vuracağım. Yoksa boşa gidecek skill. Bir tane daha yaz oraya. Spike'ı vurmuyorum. Thirst'le kestim. Şimdi birini daha hazırla yazmaya. Yaz. İllüzyonuna sokayım. Kür almayacağım. Adam ölecek çünkü. Hazırla bir tane daha. Arkadan gelen illüzyoncu ölecek. Hazır. Çapraz koş Murat. Geber. Yaz buradan bir kill daha. Öldün oğlum öldün. Prieston mu attı? Kaç olduk bilmiyorum ben vallahi. Var ya mahvettiniz bizi ya. Mahvettiniz bizi. Kuryan ne yapıyorsun sen ya moruk? Ya kalk siktir git buradan, beni sinirlendirme ya. Üf. Sen de kalk siktir git buradan. Vur biraz daha. Vur belki kesersin. Vur. Vur az sonra öleceksin ya. Amına koyayım. Okçu hazır ol, sana yetmiş beşle geliyorum okçu. Bir daha vur yamuk bovla. Şimdi geliyorum hadi, nasıl tutup vuracağım bana? Kalk siktir git buradan, beni çıldırtma geri zekalı. Tozu basmayacağım yetmiş beş dönene kadar. Aa bu öldü, bir kill daha yaz oraya. <laughs> Kaça lan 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 sakın bir daha kitleme. Bir daha kitlerse öldük. Hepinizi keseceğim. Şu hazır mıyız? Kuruyanı keseceğiz. Hazır olun, kuruyan ölecek. Şimdi değil ama. Şimdi değil, biraz bekleyin. Hazır olun kuruyan. Hazır olun, kuruyan ölüyor. Bu Domenico dönüşü moruk. Siktir git buradan. Hazır olun. Soldaki yamuk bovlu ölmez. Lan ben öleceğim. Ben öleceğim. Bu sefer gideceğim. Hayır. Bir K, bir K. Ya duratıyorsun yok var ya, dur işlim olsa ne güzel olacak. Yüz oldu deyin. Oraya bir kill daha yazın. Beyler. Kuruyan var burada. Kalk siktir git buradan, beni çıldırtma çocuk. Bu kim?
Şurada var ya, bir kill daha yaz oraya. Beyler ben ağaca gelmedim. Biliyorsunuz adamlar kovalatıp getirdi beni. Şu kuruyana, kuruyana tek atmam lazım. Gel buraya, gel gel gel. Seni hemen C P'siz kesin başıma. Heh, öldün kuruyan. Öldün, öldün. Ne yapacaksın geri zekalı? Ne yapacaksın şimdi? Kim bu? Punisher mı? Gel sen de buraya. Gel oğlum gel. Gel gel. Arka var lan. Duration atamıyorum. Vay Soser. Geliyorum Vay Soser. Hayırdır lan, bizim tonla, o bizim tondaki adamları mı kesmeye çalışıyorsunuz? Kalk siktir git buradan, beni çıldırtma çocuk. Şuraya bir kill daha ekleyin. Ton attı bunlar da. Sağ üstte asas var. Bana düşebilir. Düş bana. Gel bakalım buraya illüzyoncu. Kalk siktir git buradan. Olma şansı yok. Çünkü kişi sayısıyla girebiliyorsun oraya. Beyler bu arada Cezayirli Hasan Paşa geldi. Cezayirli Hasan Paşa headshot. Şeye e, diyeceğim de oradan geç kaldık. Beyler oraya bir kill daha yazar mısınız? Lütfen hızlı bir şekilde bir kill daha yazın. Malis geliyor bana, adam öldü ama sen bana adamı rezle bir daha ölsün. Gel rezle. Bakın çaktırmıyoruz beyler bak. Uzaklaştık geldik bir daha öldü. Yüzde bir milyon gitti. Heli boşa attı şimdi. Lan ölmedi ya. Bu sefer ölmedi. Biri bak beyaz sakala teşekkür ediyoruz. Beyler bir kill daha yazın oraya. yüz kill'i göreceğiz bugün. Yaz bir kill daha. Kaçtayız şu an? Bilen var mı? Düzgün yazın. Şş, bilen var mı? Falan filan sanırım. Bu adamı keseceğiz şimdi. Bir kill daha ekle oraya. Seriden bir kill daha ekleyin. Hayır. O kuruyanı kesebilir miyim ya? Dur şunu kesmeyi deneyeyim de. Başımın belası gitsin şuradan. Adamı skill... Aa öldü lan. Öldü öldü bu kuruyan. Kitlemezse öldü. Haydi kitleme lan. Lan hayır. Hayır. Ölmeyeceğim ulan.
Gel lan buraya.
Ölmeyeceğim.
Spy.
Hazır mıyız? Kuruyan ölüyor. Geber. Beni kırdı, kendi öldü. Öldü öldü. Lan ölme. Tek elle kestim ha bu arada. Biri abone oldu sanırım. Bakacağım. Bir saniye. Killeri yazın. Unutmayın. Öl- ölümlerimi de yazın. Daha ton atmadık ha beyler bakın. Daha ton atmadık. Daha hiç ton atmadık. elli bir kill mi oldu? Kaç kilo oldu bilmiyorum. Red potum olsa çok daha erkek. Sen dur hele boşa atsın. Biraz daha biraz daha. Şimdi öleceksin işte, geber.
Kim bu Priest var burada? Murat Salik var. Neredesin ben Murat? Söyle abi. Kim bu Priest'i keseyim hemen, şunu şuradan çıkarır. El düşecek. Bu adam öldü ya ton atmazsa. Atak kırma atıyor ve şu bana D B Malis atıyor. Aksunta yürek mi yedin Aksun? Geber ak. Bir kill daha yaz oraya. Bu öl- lan hele diğer Priest attı. Ama keseceğim, rahat olun. Şimdi ölecek işte, daha hel yetişmez. Bir kill daha yaz oraya. Şu kim bu Priest de ölecek. Bir kill daha yaz. Lan düşmedi el lan. Önce bitirmemiz lazım. Bugün. Bir tane daha kill hazırlayın beyler. Yazın. Yaz oraya bir kill daha yaz. Yaz. Bir tane daha gelsin. Ay adam öldü. Bir kill daha geç hemen oraya. Beyler hazır olun. İki kill daha yazmaya, tamam mı? Hemen bir kill ekle oraya. Bu ölecek çünkü. Arkasına bu biraz uğraştıracak beni ama ben hemen bir yolunu bulacağım. Rahat olun. Şu bana atak kırma atacak arkadan. Hazırlayın kill'e. Yazmayın ama. Yaz. Yaz, öldü öldü. Sana yetmiş beş ile kesip şuna gidip şunu keseceğim. Bir tane daha yaz. Bu adam görmüyor beni. yetmiş beş ile kestim. Hazırla bir tane daha. Bir tane daha yaz. Seri yaz. Atak kırma gelecek. Gel sana bıçak atacağım, gel. Bir durun abi, P M atmayın. Bu biraz uğraştıracak beni. Biraz o seninle uğraşamayacağım. Dur. Şu challenge'ı bitirmem lazım kardeşim. Challenge. Challenge'ı bitmesi. Ama uğraş diyorsan uğraşırım. Tamam, sağlam çarım var ama Domenico'nun işi belli olmaz bak. Düşürürüm o çarı. Olan sana olur. Red Pot olsa düşürürdüm. Beyler arkadan okçu geliyor. Bak şimdi okçuya dönüşü iyi izleyin, tamam mı? Hoppala geliyorum. Görmüyor beni. Gördü lan. Görmüş. Hemen şu Priest o zaman öldü. Priest bir kill daha yaz oraya. Şuna bir bıçak yarı canı inecek. Korkacak bu adam, izleyin. Hemen onu da tonda keselim. Ölür mü? Ölmez sanırım ya. Bana ok atmadan ton at, oku atacak, fırlatır ya oku her türlü.